Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Deryası kanalına hoş geldiniz. Ben İsmail Emre. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Yeni bir server açıyorum. New Survival. Başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağım ve kendim ev yapacağım. Oo, kuzu gördük. Kuzuları keselim. Yatak yapalım. Ta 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 ta. Ve bir koyun. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Kaçma, kaçma. Kaçma. Kaçma, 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 kaçma. İki yün. Ve karşıda bir koyun daha var. Hemen yatağımızı yapalım ki gece olduğunda uyuyup sabaha uyanmayalım. Otlayan koyun öldürülür mü acaba? Tak. Aa, suyun içine düşecek bu. Yapma. Koyun yapma. Koyun kaçma. Koyun kaçma. Koyun kaçma. Kaçma, ben öldüreceğim seni. Kaç. Aha. Evet arkadaşlar. Üçüncü yünümüzü aldık. Ve hemen toprak kazıp, ama ateş, ağaç lazım. Toprak lazım. Ühü. Daha çok şey lazım. Koş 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 koş. Gece olmadan ağaçların yanına varmamız lazım. Ateş yapmamız lazım. Taş yapmamız lazım ve etrafımızı kapatmamız lazım. Hemen kazmaya başlıyorum. Ağaçları kırıyorum. Evet arkadaşlar. 3 adet odunumuz oldu. Hemen burada bir arkadaş hemen oluşturup bundan bir adet koyup hemen baltayı yapmamız lazım ki evet arkadaşlar, kazmamızı da yaptık.
Dağınık yatak ve sandalye kesinlikle cam arkası ayırmayın.
Evimizi yapmamız için kazma işine giriyoruz. Bu bizim giriş videomuz. Minecraft'ta giriş videosu olarak geçecek. Serimizi yeni maplar indirerek, yükleyerek, onlarla beraber yeni oyunlar oynayarak devam edeceğiz. Videolarımızın devamı için beğenmeyi unutmayın. Evet. Zemine doğru ineceğim.
Ağaç mı kessem? Bilemiyorum şu an. Bence daha fazla genişletmemem, aşağıya doğru inmem lazım. Aşağı doğru inerken de bence yavaşça etrafımı kapatmaya başlayayım. Her an gece olup zombiler bizi öldürebilir. Zombilerin öldürmemesini istiyorsak barınak yapmalıyız. Ne kadar bot bir insanım. Niye böyle şeyler yapıyorsun Emre? Arkadaş ben böyle bot görmedim ya. Tövbe estağfurullah. Hadi hadi hadi. Bu arada arkadaşlar, kardeş kanalımız olan Oyun Deryası BBU kanalına takip edebilirsiniz. Çok iyi videolar çekiyorlar. Biraz daha aşağı inmem gerekiyor galiba. Tabi aşağı inerken de basamak yapmam lazım. Bir yere de aşağı ineyim. Arkadaşlarımızla beraber birlikte oynadığımız sürece içerisinde videoları çekmeye çalışacağım. Bu şekilde daha keyifli olacağını düşünüyorum. Öncelikli olarak evimi yapmayı düşünüyorum. Bu ev geçici olacak tabii ki de. Daha sonra bu evi çok büyük, çok farklı modlar yapacağım. Taşa ulaştım. Aslında biraz odun kessem hiç fena olmaz. Hava kararmadan odun kesersem en azından ateş için burası girişimiz olsun. Hemen dışarı çıkıyorum. O ağaç dursun biraz. Balta yapmam gerekiyor ancak odunları harcamak istemiyorum. Meşale yapacağım. Işık yapacağım çünkü. Yanımda büyük ihtimalle domuz var. 5 adet ağacımız oldu. Görüşlerinizi yoruma bildirirseniz benim için çok iyi olur. Tavsiyelerinizi kesinlikle dikkate alacağım. Yoruma yazarsanız.
Bence biraz aşağı inmeliyim. Karanlık olmadan biraz da taş toplamalıyım. Şurayı biraz kapatalım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş evimin üstünü kapatıyorum. Ve arkadaş böyle bot olur mu ya? Sinirlerim bozuyor ya. Evet, yavaş yavaş aşağı doğru ineceğim. Belli bir düzen içerisinde inmeye çalışacağım. Çapraz şekilde ineceğim. Çünkü bir kademe daha aşağı inip evet, buradan devam edersek taş çıkar gibi geliyor. Karanlık olmadan da yatağımı, ışığımı yapmaya çalışacağım. İsterseniz yukarı çıkıp ışıklarımı yapayım. Burası açık kalmış. Anam. Açın ya. Ben şuraya bir tane daha yapayım. Dışarıda kaldı o çünkü. Onu bu köşeye koyalım. Hemen buradan yatağımızı yapalım. Karanlık olunca direkt uyuyalım. Ve sıra meşale için ocak yapmakta. Ocağımızı yapalım, buraya koyalım. Daha sonra kömür yapalım. 2 adet. Odunumuz da az çünkü. Ve buradan kazma yapalım. Demir kazma. Bir sandık yapalım. Sandığımızda fırının yanına koyalım. Ocağın yanına. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şurayı kapatacağım ama kömürlerimiz oldu. 8 tane de ışığımız oldu. Öncelikli olarak ışıkları yerleştireceğim. Karanlık oldu ya. Şunu şuraya koyalım ya. Evet.
Gördüğünüz gibi küçük bir şekilde başladım. Aşağı doğru yer yapacağım kendime. Buraları genişletmeyi düşünüyorum. Aşağıdan maden bulabilirim belki. Kömür falan. Şöyle biraz aşağı doğru ineyim. Bana şu an odun lazım ama karanlık. Bunu buraya koyalım bari ya. Evet, burada ne buldum? Burada bir şeyler var. Altın mı bunlar? Altın mı yok mu? Bunları alalım. Daha sonra yukarı çıkıp uyuyalım. Ki sabah olsun, dışarı çıkıp bir şeyler yapalım kendimize. Evet, şimdi uyuyoruz. Sabah oldu, dışarı çıkacağım. Ve akıllı kafam orayı. Buradan bir çıkış yapalım kendimize yine. Hemen ağaç kesmeye girişeceğim. Kapımızı da kapatalım taşla. Ya botum diyorum da kendime. Şunu da alalım. Evet, bunu da aldık. Şimdi hemen ağaç kesmeye gireceğim. Balta yapsam daha hızlı olur tabi. Biraz ağaç yapıp hemen baltaya gireyim. Taş balta yapalım. Ağaçlarımızı biriktiriyoruz. Her şeyde ağaç var arkadaş. Nasıl oluyor ben anlamıyorum. İstediğin kadar taşın olsun, ağaç olmadan da bir şey yapamıyorsun. Ha? Alet, edevat, her şey odun. Evet, şöyle yukarı çıkalım. Zaten ormanlık bir alan her şeyde. Çok olmasa yani ağaçlar var.
Ağaçlar birikiyor şu an. Biraz sonra eve gidip aslında taş kazıp evi biraz daha sağlamlaştırabilirim. Ama şunları alayım biraz ya. Akşamları aşağıda madeni, yani aşağıda taşları kırarım. Sabahlarda eve bak arkadaş, düzlük. Hemen şuradan bir şeyler yapalım. Bir kazma, bir balta, bir kılıç yapayım kendime. Yine bir balta. İki balta yaptık. Kapı yapalım. Şimdilik yeterli gibi gözüküyor. Dışarı çıkayım. Şu kapıyı ayarlayayım. Evet, kapımızı koyduk. Dışarıda biraz toprak kazıp evi yükselteyim. Çünkü geçici bir evdi orası. Topraklar kazıyoruz. Ne kadar kazarsak.
Hava kararmaya yakın yani, zaten az kaldı kararacak gibi geliyor bana. Şimdi iki tane toprak. Evi belirgin yapalım, en azından kaybolmayalım. Bu arada arkadaşlar Clash of Clans'ın yanında günde bir kez de bir veya da iki video günlük Minecraft atmayı düşünüyorum. Minecraft. Balkon yaptım sanki. Ev yerin altında zaten. Hava kararmak üzere zaten. Buradan da bir giriş açsam mı ki? Şimdi dışarı çıkmak için uğraşsam bayağı bir sürer. Ben şuradan bir giriş. Düş aşağıya. Düşsene. Orayı da taşla kapatalım. Elimizdekileri depomuza koyalım biraz.